REST, H T T P standart protokolü aracılığıyla web hizmetlerini geliştirmek için kullanılan bir mimari stildir ve Microsoft'un ürünü olan SOAP'a kıyasla web ve mobil uygulamalarda yaygın olarak kullanılmaktadır. REST A P I ile JSON, X M L, C S V gibi birçok formatta çıktı kullanılabilmektedir. REST istekleriyle veri tabanındaki CRUD, create, read, update ve delete işlemleri gerçekleştirilebilmektedir. Bu nedenle REST A P I'ler get, post, put ve delete isteklerini kullanır. Get isteği read'e benzer şekilde bilgileri almak ve listelemek için, post isteği create'e benzer şekilde yeni kayıt oluşturmak için, put isteği update'e benzer şekilde kayıtları güncellemek için ve delete isteği ise delete'e benzer şekilde kayıtları silmek için kullanılır. Şimdi öncelikle REST A P I'mizi yani web servisimizi hazırlayalım. Ekranda da gördüğünüz gibi bir bağlan P H P isimli dosyam var ve öğrenciler ismindeki veri tabanıma Mehmet ve bir iki üç dört beş şifresiyle bir bağlantı kuruyorum. A P I nokta P H P isminde bir dosyam var ve bu dosyam REST A P I'mi içeren dosya olacak. Bir de kullanıcı isteklerini göndereceğimiz index nokta P H P isimli bir dosyam var. Öncelikle web servisimizi hazırlamak için A P I P H P dosyama geliyor. Require once bağlan nokta P H P yani bağlan P H P ismindeki dosyamı bu sayfanın içerisine çağırmış oldum. Header, content type, application slash JSON ve charset U T F sekiz. Dolar işlem eşittir. Dolar alt çizgi server köşeli parantez ve tırnaklar içerisinde request alt çizgi method. Parse alt çizgi str ve parantez içerisinde file alt çizgi get alt çizgi contents ve parantez içerisinde P H P iki nokta üst üste slash slash input ve ikinci parametre olarak da dolar veriler yazdım. Kullanıcı isteğinden iki adet veri almış oldum. İşlem ismindeki bir veriyi ve aynı zamanda çeşitli veriler aldım ve onları da dolar veriler ismindeki bir değişken içerisine yerleştirmiş oldum. Şimdi öncelikle bir güvenlik önlemi alacağım. Bunu da yine kullanıcı isteğinden çağıracağız. If dolar veriler, veriler ismindeki değişkenimin içerisinde bulunan token not eşit S H A bir M D beş Mehmet ve süslü parantezlerimi açıyorum. Dolar işlem köşeli parantez içerik. İşlem isminde bir dizi oluşturacağım ve onun içerisine çeşitli veriler ekleyeceğim ve geriye de kullanıcı isteği sayfasına bu verileri göndereceğim. Yani işlem ismindeki diziyi göndereceğim. Dolar işlem köşeli parantez kod eşittir dokuz yüz bir. Bir kod ürettim. Dolar işlem köşeli parantez mesaj eşittir. Bir de hata mesajı oluşturuyorum. Yetkisiz erişim.
İşlem ismindeki bir dizinin içerisine üç farklı veriyi eklemiş oldum. Burası bir güvenlik önlemiydi. Aynı zamanda buradaki kod alanına yazmış olduğum dokuz yüz biri ben kendim ürettim. Buradaki aslında olması gerekenler H T T P'nin durum kodlarıdır. Bunlar iki yüz ile üç yüz arasındakiler başarılı kodları, üç yüz ile dört yüz arasındakiler yönlendirme kodları, dört yüz ile beş yüz arasındakiler istemci hata kodları ve beş yüz ile altı yüz arasındaki kodlar ise sunucu hata kodlarıdır. Artık işlemimizi kontrol ettirebiliriz. If dolar talep, yani kullanıcıdan gelen talebe bakacağız. Eşit eşit get. Get talebi geldiyse veri tabanıma bağlantı kuracağım ve veri tabanımdaki istenmiş olan verileri sunucudan çekip istemciye göndereceğim. Dolar sorgu eşittir dolar bağlan eksi büyük query ve S Q L cümlemi yazıyorum. Select yıldız from öğrenci. Öğrenci isimli tablodaki tüm verileri çek. Where I D eşittir dolar veriler, kullanıcıdan gelmiş olan I D ismindeki alanı çek sadece. Virgül P D O fetch alt çizgi asserts, yani dizi formatında. Eğer kayıt sayısı varsa if dolar sorgu eksi büyük row count büyüktür sıfır. Yani veri tabanında ya da öğrenci isimli tablonun içerisinde istediğimiz veri varsa dedim. For each dolar sorgu as dolar satır dolar öğrenciler köşeli parantez eşittir. Öğrenciler isminde bir dizi oluşturuyorum ve bunun içerisine tüm verileri yerleştireceğim. Tekrar bir dizi oluşacak. Yani burada iç içe iki dizi olmuş oldu. Çok boyutlu dizilerden faydalanmış oldum. Ad soyad ismindeki anahtara tablonun ad soyad ismindeki alanındaki veriyi yerleştirdim. T C kimlik isimli anahtara dolar satır köşeli parantez T C kimlik isimli alandaki veriyi yerleştirdim. Ve son olarak adres ismindeki anahtarıma da veri tabanından çekmiş olduğum adres isimli hücredeki veriyi yerleştirmiş oldum. Dolar işlem köşeli parantez tıpkı yukarıdaki güvenlik önleminde oluşturmuş olduğum gibi üç tane anahtar oluşturacağım. Dolar işlem köşeli parantez içerik, geriye bu verileri döndürüyorduk. Dolar öğrenciler. Dolar işlem köşeli parantez kod eşittir dokuz yüz isminde bir kod ürettim. Dolar işlem köşeli parantez mesaj kayıt listelendi ve noktalı virgül. Eğer sistemde kayıt yoksa, yani row count sıfır değeri döndürürse else dolar işlem köşeli parantez içerik boş dolar işlem köşeli parantez kod eşittir dokuz yüz iki ve dolar işlem köşeli parantez mesaj eşittir kayıt bulunamadı. Bu işlemi test edebilmek için web servisimi kullanacak olan dosyayı hazırlayalım. Yani index nokta P H P isimli dosyama geldim. Öncelikle bir token göndereceğim. Yani bir jeton göndereceğim ve bu token'ın içerisine de S H A bir M D beş ile şifrelenmiş olan Mehmet kelimesini göndermiş olmam lazım ki REST A P I'mize güvenli bir şekilde erişim sağlayabilelim. Güvensiz erişim isteklerini de reddetmiş olalım. Dolar token eşittir S H A bir M D beş ve tırnaklar içerisinde Mehmet yazdım. Şimdi verilerimizi ayarlayalım. Dolar veriler eşittir array bir dizi olarak göndereceğim. Token, dolar token virgül bir de I D gönderimi yapacağım ki o I D'deki öğrencinin üzerinde işlemler yapabileyim. I D ben bir değerini gönderdim. REST A P I'lerde ağırlıklı olarak curl uygulamasından faydalanıyoruz. O yüzden ben de curl ile istek göndereceğim. Dolar curl eşittir. Curl değişkenimi oluşturuyorum. Curl alt çizgi init A P I nokta P H P. Hangi dosyaya bağlanacağımı söyleyeceğim. Şimdi curl işleminin seçeneklerini tanımlayalım. Curl alt çizgi set opt dolar curl virgül curl opt alt çizgi custom request virgül tırnaklar içerisine get değerini koydum. Curl alt çizgi set opt ikinci bir değer belirliyorum. Dolar curl virgül curl opt alt çizgi post fields H T T P alt çizgi build alt çizgi query ve parantez içerisinde de dolar veriler ismindeki diziyi gönderim yapıyorum. Curl alt çizgi set opt dolar curl virgül return transfer virgül true değerini ayarladım. Şimdi curl'ümüzü çalıştırabiliriz. Dolar cevap eşittir curl alt çizgi exec ve parantezler içerisinde curl değişkenimi yazdım. Dolar curl. Curl'ümüzü kapatıyoruz. Alt çizgi close ve parantez içinde yine curl değişkenimi yazdım. Şimdi isterseniz A P I dosyasından gelen yanıt ekrana yazdıralım. Test amaçlı yapıyoruz bunu. Var dump'ı kullandım o yüzden. Dolar cevap. Kodumu kaydettim ve test etmek için tarayıcımı açıyorum. Sayfamı yenilediğimde hem curl'ümün doğru bir şekilde çalıştığını hem de A P I dosyamın doğru bir şekilde çalıştığını ve kaydımın listelendiğini görüyorum. Var dump kısmını sildim. Bu işlemde get, post, put ve delete istekleri için uzun kodlarla veri aktarımı yapmak yerine bir fonksiyon içerisinde daha kısa bir yol deneyebiliriz. Bunun için bir fonksiyon tanımlaması yapacağım. Function, işlem ve üç parametre alacağız. Dolar içerik, dolar kod, dolar mesaj. Süslü parantezlerimi açtım. Dolar işlem içeriğin içerisinde dolar içerik olacak. Dolar işlem kodun içerisinde dolar kod olacak. Dolar işlem mesajın içerisinde de dolar mesaj olacak. Ve bunu bir JSON formatına geriye döndürelim. Dolar sonuç eşittir JSON alt çizgi encode ve parantezler içerisinde dolar işlem virgül JSON alt çizgi unescape Unicode ve echo dolar sonuç diyerek de curl'üme geri cevap döndürmüş olacağım. Şu ekrandaki üç satırı yazmaya gerek yok. Bunun yerine fonksiyona veri gönderimi yapabiliriz. İşlem ve içerisine üç parametre içerik, hata kodu ya da işlem kodu mesajımız olacak. Ve artık şu üç satırı silebilirim. Aynı şekilde diğerlerinde de bunu yapacağız. İşlem başarılıysa öğrencileri gönderdik. Hata kodumuz dokuz yüz, kayıt listelendi şeklinde de bir mesaj göndermiş olduk. Ve hata oluşması durumunda da ilk parametremiz boş, hata kodumuz dokuz yüz iki ve mesajımızda kayıt bulunamadı dedim ve diğer üç satırı tekrar silmiş oldum. Kodumu kaydettim. Tekrar tarayıcımı açıyorum.
Sayfamı yenilediğimde ekrandaki verilerden de anlayacağınız üzere bir JSON verisi ekrana yazdırmış oldum. Bunun için index nokta P H P dosyasından A P I'ye bir istekte bulunduk ve REST A P I'mizde bize cevap olarak başarılı bir şekilde JSON dizisini döndürmüş oldu. İstek sayfamda, yani index nokta P H P sayfamda curl isteğini yaptığımız sayfada var dump'la yazdırmaya gerek yok artık. Burada normal kontrollerimizi yaptıralım. Bir JSON dizisi döndürmüştük. Burada bu JSON dizimizi alalım. Dolar sonuç eşittir JSON alt çizgi decode dolar cevap dizi formatında parçalayacağımızı söyleyeceğiz. O yüzden ikinci parametre olarak true dedim. Öncelikle mesajımızı yazdıralım. Dolar sonuç köşeli parantez kod ve dolar sonuç köşeli parantez mesaj ve alt satıra geçtim. Artık sonuç isimli dizimizin içerisine tüm veriler. If dolar sonuç köşeli parantez kod. Şimdi kod kontrolü yaparak içeriğimizi ekrana yazdıracağız. If dolar sonuç kod dokuz yüz ise işlem başarılı demektir. For each dolar sonuç köşeli parantez tırnakları içerisinde içerik, tüm verilerimiz içerik anahtarının içindeydi. As dolar içerik ve süslü parantezimi açıyorum. REST A P I'mize bakarsanız içerik olarak biz öğrencileri geri döndürüyorduk. Öğrenciler bir diziydi. Ancak bu dizinin içerisine doğrudan verileri eklemedik. Tekrar yeni bir dizi oluşturduk. Yani çok boyutlu dizi yaptık. Bu nedenle REST A P I'nin göndermiş olduğu veriyi for each ile doğrudan ekrana yazdıramayız. Çünkü çok boyutlu diziydi. Tekrar içeride ikinci bir for each açacağım. For each dolar içerik as dolar anahtar eşit büyük dolar değer. Anahtar değer ikilisi olarak ekrana yazdıracağız. Örnek olarak basit bir yazdırma işlemi yapalım. Dolar anahtar iki nokta üst üste dolar değer yazdım ve her biri bir satıra gelsin ve her veri bittikten sonra da tekrar alt satıra geçiş yapmış olsun. Kodumu kaydettim ve tarayıcımı açıyorum. Şimdi sayfamızı yenilediğimizde ekranımıza doğru bir şekilde bir veri kaydı listelenmiş oldu. Veri tabanımıza baktığımızda I D'si bir olan kaydın doğru bir şekilde ekrana listelenmiş olduğunu gördük. Tekrar koduma geri dönüyorum. İstemci sayfamızda I D'yi üç yaptım. Kaydedip tekrar tarayıcımı açıyorum. Sayfamı yenilediğimde artık I D'si üç olan kaydın ekrana gelmiş olduğunu görüyorsunuz. REST A P I dosyama geliyorum. A P I nokta P H P dosyası. Get metodunu kullandık. Şimdi diğerlerini yapalım. Veri ekleme işlemi için post metodunu kullanacağız. Else if dolar talep eşit eşit post, dolar sorgu eşittir dolar bağlam eksi büyük prepare insert into öğrenci values ve parantezler içerisinde bu tablomun dört veri alanı vardı. dört tane soru işareti koydum. Şimdi sorgumuzu çalıştıralım. Dolar sorgu eksi büyük execute ve dizi olarak göndereceğim soru işaretlerine verileri. İlk alanımız null yani boş. İkinci alanımız dolar veriler köşeli parantez ad soyad. Üçüncü alanımız dolar veriler köşeli parantez T C kimlik. Son alanımızda dolar veriler köşeli parantez adres. İstemci sayfasından get, post, put veya delete fark etmeksizin bütün istek yöntemlerinde verilerimiz, yani REST A P I'ye göndereceğimiz veriler dolar veriler ismindeki değişkenle gönderiliyor. A P I dosyasında da bunu yine dolar veriler ismindeki bir değişkenin içerisine yerleştirdim. Ve kontrollerimi yaparken veya ekleme, silme, çıkartma, ekleme işlemlerini yaparken bu dolar veriler değişkenini kullanıyorum. Şimdi işlemin başarılı olup olmadığını kontrol ettirelim. If dolar sorgu row count büyüktür sıfır. Yani işlem başarılıysa, etkilenen kayıt sayısı varsa işlem ismindeki fonksiyonumuza sonuçları gönderelim. Bir dizi olarak gönderecektik ilk parametreyi array dolar veriler. Başarılı işlemlerde her zaman dokuz yüz kodunu gönderiyorum ben. dokuz yüz ve sonucu da yazdıralım. Kayıt eklendi. Eğer işlem başarısızsa yine işlem ismindeki fonksiyonumuza hata mesajı gönderelim. İlk alanımız boş olsun. Kodumuz dokuz yüz üç ve hata mesajımızda kayıt eklenemedi. Şimdi de istek sayfamıza gelelim. Yani index nokta P H P dosyamıza gelelim. Get metodunu değiştirip diğer metotlarımızı kullanalım. Burada kullanabileceğimiz metotlar get, post, put ve delete. Şimdi buradaki verilerimi gizledim. Yeni bir veriler dizisi oluşturuyorum. Veriler array. Öncelikle token'ımı göndereceğim. Token dolar token. Ad soyad anahtarıyla Ali Veli isminde bir değer gönderdim. T C kimlik anahtarıyla bir değer gönderdim. Adres anahtarıyla da farklı bir veri gönderdim. Göndereceğim verileri belirledim. Şimdi custom request'teki metodumuzu değiştirelim. Get değil, kaydetme işlemi yapıyorduk ve post yazdım. Kodumu kaydediyorum ve test etmek için tarayıcımı açıyorum. Sayfamı yenilediğimde ekranda dokuz yüz başarılı mesajı göründü. Kayıt eklendi yazdı. Eklediğim verileri bana söyledi. Şimdi veri tabanımıza gelip kaydın doğru bir şekilde eklenip eklenmediğini kontrol edelim. Göz at düğmesine bastığım zaman beşinci bir kayıt olarak Ali Veli'nin başarılı bir şekilde eklendiğini görüyoruz. Şimdi de veri güncelleme işlemi yapalım. Bunun için metot olarak put metodunu kullanıyoruz. Else if dolar talep eşit eşit put ve süslü parantezlerimi açtım. Dolar sorgu eşittir dolar bağlam eksi büyük prepare ve sorgu cümlemi yazacağım. Update öğrenci, öğrenci ismindeki tabloyu güncelle, set ad soyad eşittir T C kimlik eşittir ve adres eşittir where I D eşittir soru işareti yaz. Şimdi sorgumuzu çalıştıralım. Dolar sorgu eksi büyük execute dizi halinde de verilerimizi gönderelim. Array. İlk alanımız ad soyad alanıydı. Dolar veriler değişkenin içerisindeki ad soyad anahtarına sahip veriyi gönderdim. Dolar veriler köşeli parantez T C kimlik, dolar veriler köşeli parantez tırnaklar içerisinde adres ve son olarak I D'yi göndereceğiz. Dolar veriler köşeli parantez tırnaklar içerisine I D yazdık. Şimdi işlemimizin başarılı olup olmadığını kontrol ettirelim. Eğer sorgudaki satır sayısı sıfırdan büyükse dokuz yüz ve kayıt güncellendi mesajını gönderdim. Eğer hata varsa dokuz yüz dört kayıt güncellenemedi mesajını gönderdim.
Ve şimdi istek sayfama gelip istekte bulunacağız. Index P H P dosyama geldim. İlk yapmış olduğumuz get metoduydu. İkincisi post metoduydu. Şimdi put işlemini yapıyoruz. Aynı şekilde bir ad soyad göndereceğiz. Ad soyad kısmına, T C kimlik numarası kısmına ve adres kısmına farklı veriler yazdım. Ancak post metodundan farklı olarak burada bir de I D verisi gönderecektim. Hangi kaydı güncelleyeceğimizi söyleyeceğiz. I D'si iki olan kaydın ad soyadını, T C kimliğini ve adresini belirtmiş olduğum şekilde düzenle dedim. Custom request alanında post değil put metodunu göndereceğiz ya da put isteği göndereceğiz. Kodumu kaydettim ve tarayıcımı açıyorum. Index P H P dosyama geldim ve sayfamı yeniledim. Ekranda da gördüğünüz gibi kayıt güncellendi şeklinde bir onay mesajını görüntüledik ve değiştirilen kayıt bilgilerini ekrana yazdırdı. Şimdi veri tabanımıza gelelim ve I D'si iki olan kaydın gerçekten güncellenip güncellenmediğini görelim. Sayfamı yeniliyorum ve ekranda da gördüğünüz gibi iki numaralı kaydın ad soyad alanında Bedri Uçar yazarken şimdi Zehra Selim yazdı. Aynı şekilde T C kimlik ve adres alanları da başarılı bir şekilde güncellenmiş oldu. Şimdi de son olarak REST A P I sayfama geldim ve silme işlemini gerçekleştireceğim. Yani delete isteğinde bulunacağım. Else if dolar talep eşit eşit delete. Dolar sorgu eşittir dolar bağlam eksi büyük prepare ve parantezler içerisinde delete from öğrenci where I D eşittir soru işareti yazdım. Sorgumuzu çalıştıralım. Dolar sorgu eksi büyük execute parantezler içerisinde array ve tekrar parantez içerisinde dolar veriler köşeli parantez I D. İşlem kontrolümüzü yapalım. Satır sayısı sıfırdan büyükse dokuz yüz kayıt silindi mesajını gönderdim. Eğer bir hata oluştuysa da dokuz yüz beş kayıt silinemedi mesajını gönderdim. Şimdi istek sayfamıza geri dönüyorum index P H P'ye ve burada öncelikle verilerimizi gönderelim. Sadece tek bir veri göndereceğiz. I D. O yüzden de ben I D'si üç olan kaydın silinmesini isteyeceğim. Ve Custom Request alanında da put değil de delete isteğini gönderdiğimi söyledim. Kodumu kaydettim ve tekrar test etmek için tarayıcımı açıyorum. üç numaralı kaydımız veri tabanında Ahmet Koçak'mış. İndeks sayfama gelip sayfamı yenilediğimde ekranda dokuz yüz ve kayıt silindi mesajını gördüm ve I D olarak da hangi I D'yi sildiğini söylüyor. Veri tabanımıza bakalım. Göz at düğmesine tıkladığım zaman üç numaralı kaydın başarılı bir şekilde silindiğini ve bulunmadığını görebiliriz. Burada son olarak eğer farklı bir işlem gelirse hata mesajı yazdıralım. Else işlem ismindeki fonksiyonumuza dokuz yüz altı gönderelim hata kodu olarak, mesaj olarak da hatalı işlem yazalım. Bunu da test edebiliriz. Hatalı yapılıp yapılmadığını. İstek sayfama geldim. Hatalı bir metot gönderimi yapıyorum. Delete değil de update diye bir mesaj gönderimi yapacağım. Kaydettim ve tarayıcımı açıyorum.
Sayfamı yenilediğimde hatalı bir işlem gönderdiğim için ekranda benim söylemiş olduğum hata mesajını yazdırmış oldum. REST A P I kullanımlarında iki dosyadan faydalandığımızı unutmamamız lazım. Birincisi A P I'nin üretildiği dosya, yani tüm işlemlerin yapıldığı dosya. İkincisi de istekte bulunan kısım, yani client kısmı. Burada da curl ile A P I dosyamıza bağlantı kurup söylemiş olduğumuz get, post, put veya delete işlemlerinden herhangi birini yaparak ekrana çıktı üretiyoruz.